Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte indeks çalıcı yapacağız. Fazla uzatmadan başlayalım. Bir buton, bir text box, bir tane text box daha, bir tane web browser. Bunları düzenledikten sonra çal butonuna tıklıyoruz. Buraya web browser 1 nokta navigate parantez açıyoruz. Text box 1 nokta text diyoruz. Text box 2 nokta text eşittir web browser 1 nokta document text. Evet, şimdi programımızı deneyelim. Herhangi bir tane adres giriyoruz buraya. Çala tıklıyoruz. Bir kere daha tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.